Birinci kalp sesinin oluşum mekanizması aslında tartışmalı. Bilgimiz şöyle, birinci kalp sesi mitral ve triküspit kapağın kapanmasıyla zamansal olarak ilişkili iki ana elemandan oluşuyor. Bu Latham tarafından ileri sürülmüştü ve bu aslında bugün de geçerli ama bugün için geçerliliğini yitiren şey şu: sesin ana kaynağının bu liflet uçlarının birbiriyle gerçekten temasından kaynaklandığına inanılmıyor bugün. Ve aslında kalp sesleri için öne sürülen şey muhtemelen kalp yapıları ve kalp içerisindeki kanın titreşimlerinden oluştuğuna inanılıyor. Bu titreşimler ise intraventriküler kan kütlesinin ani hızlanması veya yavaşlaması ile ilişkili olarak bu birinci kalp sesi özelinde söyleyecek olursak tüm atrioventriküler kapak aparatının, yani papiller kasların, korda tendineaların ve kapak yaprakçıkları ve anulusunun ani gerilmesinden kaynaklandığı düşünülüyor. Ve e, aslında bu birinci kalp sesini biz dört klasik dinleme odağının her birinde de duyuyoruz. Ama e, şeylerde triküspit ve e, mitral, e, kapa, mitral odakta birinci kalp sesi ikinci kalp sesinden daha iyi duyuluyor ve daha yüksek perdeli, daha donuk ve daha uzun ikinci kalp sesine göre. Apex'te S biri daha şiddetli, tabanlarda yani aort ve pulmoner odaklarda ise S ikiyi daha yüksek şiddette duyuyoruz. Triküspit bileşeni en iyi triküspit odağında duyulduğu için aslında triküspit odağında dinlerken S biri de böyle ikilenmeli olarak duyabiliriz. Yani M bir ve T bir komponentini e, triküspit odağında belki ayrı ayrı duymak mümkün olabilir. E, S birin şiddeti aslında üç temel şeye bağlı. Bir tanesi e, ventriküllerin sistolü sırasında mitral ve triküspit kapak lifletlerinin birbirinden ne kadar uzak olduğuna, birbirinden ne kadar uzaksa birinci kalp sesi o ölçüde şiddetli oluyor. İkincisi e, triküs, e, triküspit ve mitral kapağındaki morfolojik değişiklikler. Örneğin triküspit darlığında, e, tri, e, mitral darlıkta kapak daha çok böyle fibrotik, kalsifik ve sertleşmiş durumdadır. Yine bunlarda da biz e, birinci kalp sesini sert olarak duyabiliriz. Bir de eğer ventrikülün sistolü, içindeki basıncın artış hızı çok yüksekse, birdenbire hızlanıyor ise, e, yani hiperadrenerjik durumda da bu birinci kalp sesini e, yüksek duyabiliriz. Kısa P R'ye bakacak olursak, e, atriumlar kasıldı, e, e, hem sağ atrium hem sol atrium boşaldı ve Hem triküspit kapağın hem de mitral kapağın lifletleri birbirinden ayrı. İşte kısa P R'de henüz e, yaprakçıklar birbirine yaklaşmaya başlamadan ventriküller kasıldığı için kısa P R'de birinci kalp sesini şiddetli, yani e, yüksek şiddette duyuyoruz. Ama Wolff-Parkinson-White sendromunda bundan bir parça farklı bir durum var. Wolff-Parkinson-White sendromunda da kısa P R söz konusu ama e, kısa P R'den hemen sonra bir delta dalgası var Q R S'in başında. İşte e, ventrikülün kasılmaya başlaması delta dalgasının başlangıcından daha geç olduğu için aslında e, mitral ve triküspit yaprakçıklar bir parça birbirine yaklaşmaya başlamış oluyor. O nedenle Wolff-Parkinson-White sendromunda S biri o kadar şiddetli duymayabiliriz. İşte miyokardiyal kontraktiliteyi artıran durumlar, hiperadrenerjik durumlar, tirotoksikoz, egzersiz sırasında, anemide e, birinci kalp sesini yüksek şiddette duyabiliriz. Mitral darlığı da en klasik örnek. E, mitral darlığında eğer e, kapak ileri derecede kalsifik ve hareketsiz hale gelmemiş ise S bir oldukça sert duyulur. Yine S birin şiddetini azaltan sebepler, aslında burada şunu söylemeye gerek bile yok. Bütün kalp sesleri amfizem varlığında, perikardiyal efüzyon varlığında, e, göğüs ön arka çapı artmış ise e, ya da hasta obezse diğer kalp seslerinde olduğu gibi S birin de şiddetini biraz azalmış olarak duyabiliriz. Bunun dışında birinci dereceden atrioventriküler bloklarda e, birinci kalp sesinin şiddeti azaltmıştır. En klasik örnek bu birinci kalp sesinin şiddetini azaltan sebeplere. Çünkü neden? E, atriumlar kasıldıktan sonra uzun bir P R olduğu için artık e, atrioventriküler kapakların yaprakçıkları birbirine yaklaşmaya başlamışken ventrikül sistolü olacağı için e, birinci kalp sesinin şiddeti azalmış olur. Yine ventrikül kasılmasının şiddetini azaltan durumlarda, yani iç basıncının, iç basıncının artış hızını azaltan durumlarda da yine birinci kalp sesini daha şiddeti azalmış olarak duyabiliriz. Kalp yetmezliğinde, dilate kardiyomiyopatisi olan hastalarda, miyokard infarktüsünde bu şekilde. Bir de birinci kalp sesinin şiddetinde değişkenlik olabilir bazı durumlarda. Örneğin ikinci dereceden A V bloğun tip birinde, yani Wenckebach'ta Birinci P R aralığı değişeceği için e, birinci kalp sesinin şiddetini değişken olarak duyabiliriz. Örneğin tam blokta A V disosiyasyon varlığında da yine e, P R ilişkisi farklı olacağı için e, birinci kalp sesinin şiddetini farklı duyabiliriz. Yine klasik bir örnek, atrial fibrilasyonda da birinci kalp sesinin şiddetini farklı farklı duyabiliriz.